Evet kıymetli gönül dostları, anne deyince bizim aklımıza Hazreti Asiye annemiz gelir. Hazreti Meryem annemiz gelir. Annelerimiz deyince bizim aklımıza Efendimizin eşleri, hele hele o eşlerin birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yıllar boyu unutmadığı, unutamayacağı Hazreti Hatice annemiz gelir. Hazreti Hatice annemiz anaların anasıdır. Erken uyanmış manasına gelir onun ismi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evlendiğinde biliyorsunuz kırk yaşlarındaydı. Efendimiz ise yirmi beş yaşındaydı. Yaklaşık olarak yirmi beş yıl evlilik yaptılar. Bu yirmi beş yıl içerisinde on beş yılında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Nebi değildi. Henüz risalet vazifesiyle serfiraz edilmemişti. Bu yirmi beş yılın on yılında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberdi. Hazreti Hatice annemiz zengin bir kadındı. Belki Mekke'nin en zenginiydi. Ve en zengin kadınıydı. Kumaş tüccarıydı. Hadi bugün literatürüyle söyleyelim isterseniz. O tekstil işiyle uğraşırdı. Kervanlar yürütürdü. Kervan, kervanlar yürütürdü. Kureyş suresinin anlattığı şekliyle li ilafi Kureyşin ilafihim rihlete şitâi ve sayf. Derler ki Efendimiz Aleyhisselam'la evlendiği günlerde öyle zengindi ki, yani o daha Efendimiz Aleyhisselam onun evine gelmeden o zengin bir kadındı. Efendimiz Aleyhisselam'la evlendikten sonra yaklaşık on beş yıl bu şekilde devam etti. Efendimiz henüz risalet vazifesiyle serfiraz olmamasına rağmen bir nebi gibi hep böyle yoksula, fakire, yetime el uzatıyordu. Hazreti Hatice annemiz bunların hiçbirisine itiraz etmiyordu. Hatırladınız siz onu. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abbas'a gitti. Amcası. Dedi ki amcacığım, abin veya kardeşin Ebu Talib'in çoluğu, çocuğu, hadi parantez içerisinde ben ekleyeyim, Anadolu tabiriyle horantası çok. Karnını doyuracağı çok insan var. İstersen gidelim, evlatlarından bir ikisini biz alalım ve kendi evlerimizde bakalım ona. Ebu Talib'e gittiler. Ebu Talip teklifi malifteal, memnuniyetle karşıladı. Ama dedi ki belki Akil'i veya Talib'i bana bırakın ama diğerlerinden siz istediğinizi alın. O günden sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşları bu sıralarda yaklaşık otuz beş idi biliyorsunuz. Hazreti Ali üç dört yaşlarındaydı. Onun elinden tutup o Nebi hanesine getirdi. Henüz risaletine beş yıl vardı ama Hazreti Ali Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde yetişecek şekilde onun gölgesine çoktan girmişti.
Zaten Hazreti Ali'nin ismini de Efendimizin koyduğu rivayet edilir. Hazreti Cafer'i ise Hazreti Abbas aldı ve o yetiştirdi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Efendimiz daha peygamber değildir ama o bir peygamber olarak yaratılmıştı. Onun kumaşı öyleydi. O yaratılan ilk nurdu. Kainat onun yüzü suyu hürmetine yaratılmıştı. Peygamber değilken bile bütün hal ve hareketlerinden bir peygamberden dökülecek manalar süzülür ve dökülürdü adeta. Hazreti Hatice annemiz dedik değil mi? Hazreti Hatice annemiz var ya, Efendimiz Aleyhisselam otuz beş yaşındayken biliyorsunuz kendisine yalnızlık sevdirildi. O toplumun, içinde yetiştiği toplumun o çarpık çarklarını, yani o kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesini, o tiranların zayıf insanları ezmesini, yani Mekke vadisini dolduran iniltilerin ve çığlıklarının, çığlıkların adeta hepsini yüreğinde hissediyor ve Efendimiz Aleyhisselam bunları nasıl düzeltebilirimin duygu ve düşüncesiyle yaşıyordu hep. Evet, yanlışın ne demek olduğunu çok iyi biliyordu. Yanlışı biliyordu fakat o yanlışı hangi doğrularla ve ne şekilde düzelteceğini belki henüz bilmiyordu çünkü henüz peygamber değildi. Bir arayış içindeydi Efendimiz. Derken kendisine yalnızlık sevdirildi. Ve otuz beş yaşından itibaren o Hira Sultanlığı dediğimiz Nur Dağı'nın onu omuzlarında taşıdığı, adeta sonsuzluğun bir kepez gibi gelip sokulduğu o Hira mağarasında artık inzivaya çekilmeye başlayacaktır. İnzivalar bazen bir hafta, bazen on gün, bazen bir ay sürecektir. Bu süre içerisinde şöyle düşünelim isterseniz. Hazreti Hatice annemiz bir iş kadını. Hazreti Hatice annemizin deruhte etmesi gereken işleri var. Hazreti Hatice annemiz bir anne ve o gün itibariyle Efendimiz otuz beş yaşına geldiği zaman yine biliyorsunuz bir müjdeyle daha Allah onu sevindirmişti. Hazreti Fatıma annemiz doğmuştu. Dört kız anası, zengin bir kadın ve biliyorsunuz kervanlar yürüten bir kadın dedik. İşlerini deruhte etmesi gerekiyor. Anne, bir yuvayı götürmesi gerekiyor. İşte bunların hepsini alt alta üst üste koyun ve Efendimiz otuz beş yaşından itibaren artık Mekke'de değildir. Artık Hazreti Hatice annemizin ticari işleriyle de iştigal etmiyordur. O vahye hazırlanmak üzere adeta beş yıl belki münzevi bir hayat yaşayacak.
Ömrünün belki birçok gününü o Hira mağarasında geçirecek. Hele hele otuz sekiz yaşından sonra son iki senesinde tamamen belki uhrevileşecek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vahyi taşımaya, yani güç, kuvvet, irade olarak Allah tarafından hazır hale getirilecek. Neden bunları anlattım? İşte o beş yıl içerisinde Hazreti Hatice annemizin biz tek bir şikayetine rastlamıyoruz. Bir şikayet yok. Ve hatta bırakın şikayeti, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam azığı bittiği zaman Hira'da aşağı doğru iner, o Cebeli Nur'dan gidenler bilirler. Yine Mekke'nin belki pisliğine bulaşmama adına. O Mekke'nin tabiri caizse günahlarından etkilenmeme adına bugün ismine Mescid-i İcabe denilen yerde, Mescid-i İcabe'nin bulunduğu yerde buluşurlar. Hazreti Hatice annemiz ona azığını teslim eder ve sonra oradan tekrar Allah Resulü Nur Dağı'nın eteklerinden tırmanarak Hira'ya, o tabiri caizse manevi yuvasına, Allah'la, Allah'ın tarafından, Allah tarafından gönderilen o vahiy ile belki gönderilecek olan Hazreti Cebrail'le buluşmaya, manevi olarak hazır hale gelme adına tekrar inzivasına çekilir. Orada Allah Resulü tahannüs yapar. Arınma, durulma, düşünme manasına gelir. İşte o beş yılda, yani bu kadar çoluk çocuk benim başımda, bu kadar mal mülk başımda, bu şirketler yani neticede bir şirketin başındaydı. Sen bırakıp beni dağlara gidiyorsun. Aylarca, günlerce gelmediğin oluyor diye biz Hazreti Fatıma'nın tek serzenişine rastlamıyoruz. Özür diliyorum, biz Hazreti Hatice annemizin tek bir serzenişine rastlamıyoruz. Sonra Efendimiz'e risalet gelecektir. İlk teselli edici o olacaktır. Ben kendimden korkuyorum deyince Hazreti Hatice anamız şöyle diyecektir. Hiç kendinden endişe etme biricik eşim. Sen yoksula yardım edersin. Akrabanın hak ve hukukunu gözetirsin. Yolda kalmışa, yetime yardımcı olursun. Sende bu edep varken, bu hasletler varken, sende bu tabiri caizse pırlanta kıymetindeki böyle karakter varken hiç kendinden endişe etme. Hemen onu amcasının oğlu Varaka İbni Nevfel'e götürecek. Varaka İbni Nevfel cevher kadrini, cevher furuşan olmayan bilmez. Okuduğu kitaplardan, çünkü Hristiyandır. Hemen Allah Resulü'nün nebi olduğunu, ona gelenin de Hazreti Cebrail olduğunu ona söyleyecek. Sen Hatemün Nebisin diyecek. Bir şey söyleyeyim mi? İşte çile günler o günden itibaren başlayacak. Hazreti Hatice annemizin on yıl içerisinde Yani vefat edene kadar ki vefat ettiği seneye senetül huzun denildi. Hüzün senesi on yılda Hazreti Hatice annemizin ne konakları kaldı, ne evleri, ne develeri, ne kumaşları. Hiçbir şeyi kalmadı. O çile günlerinde, o boykot günlerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ayaklarının altına adeta servetini serdi ve vefat ettiğinde Allah Resulü bir kefeni başkasından ödünç aldığı parayla ancak Hazreti Hatice'yi kefenleyecek parayı bulabilmişti. O kadar çok örnek anlatılabilir ki zerre kadar şikayeti biz Hazreti Hatice annemizden okumuyoruz, bilmiyoruz. Hangi biri anlatılır? Hangi birini anlatalım ki yani? Ben acizane <clears throat> Çanakkale ile alakalı öyle bir iki hatırayı derlerken dikkatimi çekmişti. Bir pembe mendil hikayesi mutlaka hepiniz okumuşsunuzdur, dinlemişsinizdir. Pembe mendil. Cemal Kutay'ın aynı adlı bir eseri vardır biliyorsunuz. İncecik bir kitaptır, eğer bulabilirseniz okuyun. Orada bir pembe mendil hikayesi anlatılır. Kısaca özetlemek isterim. Seferberlik yılları hepiniz bilirsiniz yani öyle. Gidenin dönmediği yıllar. Burası Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir, acep nedendir denilen yıllar. İşte bu pembe mendilin anlatıldığı hikaye de gidip de dönmeyen birinin hikayesi. Ama neden şimdi anlatıyorum? Dedim ya, şikayetin ş'sinin olmadığı bir hatıra da bu hatıra. Bu da bir annemiz. İsmiyle vereceğim bu annemizin hatırasını anlatacağım. Diyor ki, sahibine ulaşmayan mektuplar yıllar sonra savaş arşivlerinde belki açılır, sonra onlar istif edilirdi. Bu hatırayı anlatan diyor ki, işte sahibine ulaşmayan o mektupların toplandığı çuvalları, hararları birer birer döküyorduk ve onları arşivliyorduk. Bir çuvalı harar derler, çuvalın daha büyüğüdür o. Böyle aldım, boşalttım, mektuplar içerisinde hiç oradan değilmiş gibi bir mektup böyle kayarak böyle aşağı doğru iniverdi diyor. O mektup dağının eteklerine doğru adeta iniverdi diyor. Aldım baktım diyor. Bir pembe mendile sarılmıştı mektup. Zaten hikayenin ismi Pembe Mendil. Bir abajurla iliştirilmişti diyor. Abajur çoktan paslandığı için yıllar geçmiş, bu mektup sahibine ulaşmamış demek ki. Baktım diyor, mendilin kenarında D ve L harfleri var. Dal belki ve lam harfleri var. D ve L harfleri. Açsam mı açmasam mı diyor, çok tereddüt ettim diyor hatırayı anlatan. Acaba bir Mahremiyete mi dokunurum? Acaba bir annemizin yazdığı eşine mahrem şeylere acaba el mi uzatmış olurum diye tereddüt ettim. Sonra dedim ki pembe mendil bir tarihtir, açacağım dedim diyor. Açtım. İçinden iki tane fotoğraf çıktı. Fotoğrafın birinde bir yaşlı kadın, sağında solunda sekiz, yedi sekiz yaşlarında bir erkek çocuğu, solunda işte beş altı yaşlarında bir kız çocuğu. Diğer fotoğrafta daha genç bir kadın, yine sağında solunda aynı çocuklar. Mektubu okumaya başlayınca anladım fotoğrafların kime ait olduğunu ve D ve L harflerinin ne manaya geldiği. Evet, mektup Dürdane Hanım tarafından cephede eşi bulunan binbaşı Lütfi Bey'e yazılıyordu. O yaşlı kadın Lütfi Bey'in anasıydı. O çocuklar da Lütfi Bey ve Dürdane Hanım'ın çocukları. Mektup uzun ama ben sadece konumuzla alakalı özünü vererek geçeceğim. Mektup şöyle başlıyor. Nimeti kanımda, muhabbeti ruhumda, biricik sevcim. Enfes bir şey bu. Sevgisi ruhumda. Kalbimde değil, kalp durur belki sevgi biter gider yani öyle değil. Muhabbeti ruhumda. Evet, ruh ezeli olmasa da ebedidir. Muhabbeti ruhumda, biricik zevcim diye başlıyor. Her şeyi anlatıyor. Bugünkü telekomünikasyon imkanlarının hiçbirisi yok ki mektuplaşarak ancak dertleşebiliyorlar. Dürdane annemiz işte büyük oğlunun Kur'an'a geçtiğini, kızın elifbanın neresinde olduğunu, kızın artık etaminden bir şeyler işlediğinden tutun da işte tarlalarını nasıl sürdüklerine kadar. Evet, öküzleri olduğunu fakat o öküzlere devletin de e, seferberlik döneminde aldığını ve onların da yani cephede silah taşıması, mermi taşıması için yani devlet tarafından istimlak edildiğini, bunların hepsini anlatıyor. Ve diyor tarlayı öyle sürdük diyor, köyün yaşlı imamı diyor, sabanın bir kenarına, öteki de ben de diyor bir kenarına, oğlum diyor sabanın diyor sapını kulpunu tutarak diyor işte öyle tarlaları sürdük diyor veya tarlayı bostanı sürdük diyor. Asıl bizi ilgilendiren kısmı şu, çok hoşuma gider ve çok hüzünlenirim hakikaten. Geçenlerde diyor teşkilatı mahsusada, daha doğrusu İaşe teşkilatı diyor, cephede eşleri bulunanlara diyor kumanya dağıttı diyor. Evde un yoktu, baktım un gelince diyor aklıma sen geliverdin diyor mektupta Dürdane Hanım. Binbaşı Lütfi'ye yazdığı mektupta. Diyor ki aklıma sen geliverdin.
Ve diyor ben senin sevdiğin kurabiyelerden yaptım. Ama evde diyor şeker de yoktu diyor. Hemen diyor komşuya gittim, ondan pekmez aldım. Ama hiç merak etme diyor, senin sevdiğin tatta olduğuna inanıyorum. Sonra o pişirdiğim kurabiyeleri çocukların önüne koydum. Ve çocuklar yemeye başladılar. Ve diyor ben de bir lokma aldım ama aklıma sen geldin, o boğazımdan geçmedi diyor. Senin payınla benim payımı aldım, bir kavanoza koydum. Sen gelince beraber yiyeceğiz diyor. Fakat Binbaşı Lütfi Bey hiç dönmüyor. Kıymetli dinleyiciler. Hiç. Biz sormamız lazım. Sormalı değil miyiz acaba o kurabiyeler ne oldu? Gözyaşına katık mı edildi yani? Recep Şükrü Apuhan Hoca'nın o Sina'dan Galiçya Mehmetçik kitabında enfes özetlediği gibi sormaz mısınız o kurabiyelere ne oldu dediği gibi. O kurabiyeleri hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Hatice annemizin tabiri caizse yani o fedakarlığın kristal heykeli o kadının hayatını unutmamamız gerekiyor. Annelerimiz deyince evet bir de bu dönemin anneleri var. Hizmetin anneleri var. Çilekeş anneler var. Allah işte şu hizmetin o çilekeş kadınlarını, ablalarını, annelerini aldı. Hazreti Asiye annelerimizin, Hazreti Meryem annelerimizin, Hazreti Hatice annelerimizin ve işte şu biraz önce mektubunu anlattığım Dürdane annelerimizin arkasına koyuverdi. Şimdi onlar da zindan kapılarının açılmasını bekliyorlar. Zindandakiler de, zindanda eşleri olan dışarıdaki ablalarımız da bunların hepsi zindan kapılarının açılmasını bekliyorlar. Bugün veya birkaç gün sonra neyse on Mayıs Anneler Günü diyoruz. Evet, Anneler Günü bir vesile sadece. Onları anmaya, onların kıymetini anlatmaya sadece bir vesile. Ben de eğer müsaade ederseniz Çile Toprağında Yeşeren Bahar kitabından bir hikaye, yani günümüze bakan yönüyle bir hikaye anlatıp sohbetime son vermek istiyorum.